Sağlığımız yerinde. Her şey olur. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Tamam.
Genelde zaten köylerimizin büyük bir çoğunluğu bizim köyümüzün akıbetinde yani aynı, evet.
İnsan
Evet.
Ne var ne yok?
Vallahi koşturucu çok şükür.
Nasıl gidiyor?
İş yoğun, telaşı.
Nasılsınız? Nasılsınız? Ne var ne yok? Şu kokuyu gelince özlemişim kokuyu.
Bazı şeyleri hatırlatmıştır size.
Aa. Memnun oldum. Yeni yılın da kutlu olsun.
Ben, sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Herkese çok selamlar.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Hadi sağ ol, sağ ol.
Çok sağ olun. Başarılar dilerim.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun. Size sağ olun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Size Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Sağ olun. Biz de size tekrar ediyoruz yani.
Sağ olun başkanım.
Kolay gelsin.
Tamam. Nasılsınız? İyisiniz?
Tamam. Hayırlı işler.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
İyidir, iyidir. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Hamdolsun iyiyiz.
Kaç yıl oldu?
<laughs> Kaç yıl mı oldu?
60 yıl oldu mu?
Tamam.
Bildin mi?
<laughs> Bildiniz evet.
Tahmin ettim. <laughs>
Hayır, şimdi burada sağlığımız için oturuyoruz yani. Bizler para kazanmaktan ziyade sağlığımız mühim yani.
Hayır, tabii ki. Yani keşke bütün işte böyle sizin gibi büyüklerimiz işlerinin başında olsa yani.
Evet. Evet. Ben de herkese tavsiye ediyorum. Boş oturmayın diyorum. Yaşınıza göre bir meşgale bulun.
Ben de sizin gibi yapacağım.
Başarılar dileriz size de.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Allah geleceğinizi hayırlı etsin.
Cümlemize inşallah.
Başarılar dileriz.
Cümlemize inşallah.
Bu günler çok iyi günler.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Gelecek günler bilmiyorum nasıl olur.
Evet.
Biliyorsun. Allah muvaffak etsin sizlere.
İyi olsun, iyi olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Şey diyeyim.
Size de hayırlı işler olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Allah bu günlerimizi aratmasın.
Herkese çok selamlarımızı, saygılarımızı iletin.
Aleyküm.
Oldu mu?
Teşekkür ederim.
Peki.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Başarılar dilerim başkanım.
Sağ olun, sağ olun.